Fakat şu an kendimi eğlenceli hissediyorum çünkü dün gece Neymar'ın annesiyle cima. Neymar yapma oğlum, annene bir şey yaptık. Neymar'ın üvey babasının Neymar'la eşit olduğunu biliyor muydunuz? Yani ben de. Dün gece Neymar'ın adeta anası yanımda olsa bu arada PSG'nin bekleri bizi izliyorsa ananızı. Kadro böyle iyi ya. Bunlar default'u iyi ayarlamış. Ben bu sefer çok teknik bir kadro kur. Aynen o yuvarlaktı. Bu arada şunu şu çekenin amına koy. Topun başında Neymar. Bakalım 90'a vurabilecek mi? Pavard. Neymar. Neymar 90'a isabetledi şu an, elim titriyor. Hadi oğlum.
Yalan söyleme gözlerime bak.
Ben durdurmadım.
Yalan söyleme.
Ananı avradını sikeyim, bu nasıl bir hareket? Niye böyle oynamadın? Orospu. Mario Icardi yukarıdan koşan Neymar. Mbappe bir önünde. Neymar çok süratli. Neymar dünkü maçta da keşke böyle olsaydı. Orospu. Çok klas bir pas, çok klas bir gol. Neymar da Junior Ivos, Çeçer'in orospu çocuğu Junior. Leva disiplin köyü. Leva her şut attığında şöyle götümü göstersem çok klas.
Neymar 90'a isabetledi, şu an elim titriyor.
Neymar tek başına çalıma girecek. Dün gece yaptığı gibi.
Hadi oğlum.
Neymar tek başına çalıma girecek. Geçti orospu çocuğu yalandan. Di Maria çirkin olduğu için bu golü atamayacak, pas atacak. Şaka yaptı. Öyle sikeyim orada bu faul. Bayern şu an iyi oynayan taraf fakat siken taraf PSG, kusura bakma. David Alaba dün Neymar'ı sakinleştiren isim. Şampiyonlar Ligi finalinde kaybettikten sonra Neymar ağlamaya başladı. Çünkü maçın anasını avradını ağladı. David Alaba'ya sarıldılar. Korona morona dinlemediler ama. Bir tane yumruk koydum mu senin amını? Maçtan sonra spiker şu röportaj ayarladık size arkadaşlar. Merhaba, Neymar'ın annesi burada. Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık gidiyorum, sadece laftasın.
Gelsene benimle kırlara gidelim. Fırtınalar esin oradan dönmeyelim. Demiştin hani yar, inanmıştım sana. Helal olsun ama yaptıklarına da olacak sevgimi hak edecek biri çıkarsa karşıma.